Herkese merhaba. Marmara ve Üsküdar Üniversitesi öğretim üyeliği yapan tıbbi biyoloji ve genetik uzmanı Profesör Doktor Korkut Ulucan'la koronavirüsle genetik yatkınlığımız arasındaki ilişkiyi konuşacağız. Hoş geldiniz. Öncelikle teşekkür ederim beni kırmadığınız için.
Hoş bulduk. Estağfurullah. Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim sizlere de.
Teşekkür ederiz. Uzun bir süredir mücadele ettiğimiz koronavirüs sürecinde aşı çalışmaları hakkındaki iddialar olsun, koronavirüsün genetik yatkınlığımız üzerindeki söylenilen iddialar olsun, her duyduğumuz, her okuduğumuz şey bizim kafamızı karıştırarak tedirgin ediyor. Bu soru işaretlerini gidermek adına size birkaç sorum olacak koronavirüsle genler arasındaki ilişkiyle ilgili. Yapılan çalışmalarda bazı insanların koronavirüsü şiddetli bir şekilde geçirmesinin nedeninin genlerimiz olduğunu ortaya koydu. Koronavirüsün belli kan grupları üzerinde etkilerinin de hatta daha fazla olduğu belirtildi. Bu da beraberinde tabii birçok tartışmayı getirdi. Örneğin A grubu kanına sahip olan birisi hastalığın belirtilerini ve tedavi sürecini daha yoğun yaşarken başka bir gruba sahip olan, kan grubuna sahip olan birisi daha çabuk bir şekilde, daha kolay bir şekilde atlattığı ortaya konuldu. Hastalığın bulaşmasında ve şiddetinde genler etkili midir? Koronavirüsle genler arasındaki ilişki nedir?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi dediğiniz gibi biz hep şunu söylüyoruz. Bu köprünün altından daha çok su akacak. Çünkü pandemi ve pandemi hala şiddetiyle ve hızıyla ilerliyor. Maalesef biz, sadece biz değil. Eskiden ben hep şunu söylerdim. Birçok olay hep ülkemize geldiği zaman hep böyle bir şeyde kalırdık. Ama şimdi tüm dünya bununla baş etmeye çalışıyor ve zorluklarını sizler de bizler de yakından takip ediyoruz. Şimdi ilk yapılan çalışmalar dediğiniz gibi kan gruplarındandı ve özellikle bu Wuhan ve çevre iki eyaletinde böyle bir nispeten ufak bir grupta ve kan grubu ile ilgili ilk veriler çıktığında dediğiniz gibi A kan grubuna ait bireylerin daha kolay bulaşabileceği, sıfırın ise biraz daha zor bulaşılabileceği gibi bir yorumlar yapıldı. Bundan sonra farklı çalışmalar da geldi, bunu destekleyen, desteklemeyen ama şu andaki geldiğimiz noktada ki bu niye bizim için önemli? Tamam, dünyada sıfır kan grubu daha önde, daha yüksek oranda olmasına rağmen ülkemiz A grubu RH pozitif ülkesi. O yüzden de bu aslında bizim için biraz kötü ifade ediyordu ama hani şu an için bunları iddia etmek çok zor Gizem Hanım.
Evet.
Sebebini söyleyeyim. Pandemi devam ediyor. Daha şöyle bir elip de daha bir yılın yeni devireceğiz birkaç gün sonra. Ve ancak artık bazı şeyler oturmaya başlayacak. Ama şunu söylemekte fayda var. Evet, neden bazı insanlar daha kolay yakalanıyor veya neden bazı insanlar hastalığı daha fazla, daha şiddetli geçiriyor? Bunun altında mutlaka genetik faktörler var ama şunu söylemeye müsaade edin. Genetik faktörlerin özellikle İmmün sistem, yani bağışıklık sistemi üzerindeki etkisi veya bunun şeyi bilmesi şu ana kadar bizi en zorlayan sistemlerden bir tanesi oldu. Çünkü çok kompleks, çok karmaşık bir sistem immün sistem. Sürekli yenilik, çünkü yeni bir virüse karşı yeni gen kombinasyonlarının oluştuğu çok farklı bir sistem. Hal böyle olunca, bir de böyle bir pandemi olunca bizler aslında her öğrendiğimiz şeyi yorumlar hale geldik. Bu yüzden de insanların kafası karıştı. Aslında eskiden bu tarz bilgiler kongrelerde, toplantılarda tartışılır. Bir kalıp bir bilgi gelirdi. İnsanlar da o bir bilgileri yayardı. Ama şimdi biz artık bunları televizyonda tartışır hale geldik ve gerçekten de insanların biraz daha kafasının karışması normal. Şimdi bakın bu en son aslında şöyle söyleyeyim. Nisan ayı gibiydi veya Mayıs ayında İngiltere'de bir 30 bin kişi üzerinde bir çalışma başlatıldı. Total genomuna bakacaklardı. Hastalığı şiddetli geçiren, hafif geçiren, geçirmeyen vesaire. Daha biz bu çalışmanın sonuçları gelmedi bize. Bunlar zaman alan çalışmalardır. Uzun vadede gelir. Belki de bu ön bilgilerden bir tanesidir. Yalnız bu çok küçük bir grupla yapılan bir çalışma Gizem Hanım. Yani bunun genelleme yapılabilmesi için farklı toplumlarda farklı verilerle desteklenme ihtiyacı var. Ama sıkıntı şu. Şimdi efendim ben bu testi yaptırdım ki ben bir genetik uzmanıyım. Ben her verinin çok kıymetli olduğunu, hele genetik verinin her kıymetli olduğunu inanıyorum. Ama bu test bazında özelinde şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben diyelim testi yaptırdım. Diyelim ki ben evet koronavirüse yakalanırsam bunu hafif atlatacakmışım değil. Önlemleri şeyini sıfıra mı indirgeyeceğim? Tabii ki de hayır, kimse bunu şey yapamaz. O yüzden hani bu testi yaptırıp tabii ki de insanlar yaptırmakta ne diyeyim serbest ama o teste göre önlemleri azaltmak yok veya ben çok daha fazla şiddetli geçirecekmişim deyip psikolojik olarak sıkıntıya girmek de çok büyük fayda getireceğine inanmıyorum.
Bu genetik yatkınlık testi Türkiye'de de bir ilk olma özelliğini taşıyor aslında. Yani koronavirüse yakalanırsak hastalığın vücudumuzda nasıl seyredeceğini öğrenmek test yoluyla mümkün mü? Daha ayrıntılı soracak olursam.
Evet, şu anda özellikle bunun örnek veriyorum. Dediğim gibi biyolojisini biz bildiğimizi zannediyoruz ama belki şu anda 5 tane yoldan koronavirüsün vücut içindeki etkisi devam ediyorsa bu yollardan bir tanesi. Bizim interferon dediğimiz bir sistemimiz var. Bu sistem virüslere karşı bağışıklıkta rol oynuyor. İşte bu sistemdeki bazı sıkıntıların bireylerin şiddetli geçirip geçirmemesiyle alakalı olduğu bulunmuş bu ilk yapılan pilot çalışmada. Ama tabii ki de bunun üzerinden daha farklı çalışmalar da yürütülecek ve belki de bu çalışmalar bittiği zaman, bütünlüğüne baktığımız zaman çok daha farklı Ne diyeyim, bilgiler elde edebileceğiz. Bu teste göre şimdi bu test sadece örnek veriyorum koronavirüs vücudumuzda yaptığı etki, misal bunu örnek olarak söylüyorum, 5 yoldan ilerliyorsa bu test sadece bir yol hakkında bize bilgi veriyor. Yani bizim interferon dediğimiz bir sistemimiz var. Virüslere karşı hücrelerimizin koruyuculuğuyla ilgili. Buradaki bir sorunun olup veya olmamasına göre insanlar şiddetli geçirip daha ayakta geçirdiğiyle ilgili bir yorum. Tabii ki de diğer metabolik yolaklar hakkında bilgi vermiyor bize. İkincisi de gene aynı şeyi söyleyeceğim. Diyelim ki ben hafif geçirecek gen yapısına sahibim. Önlemlerimi azaltacağım. Veya şiddetli geçirecek gen yapısına sahipsem bu sefer olduğum zaman çok daha büyük anksiyete yapacağım. Yani hani bu tarz şeyler için biraz daha ben zamana ihtiyaç olduğuna düşünüyorum. Bunlar bir bilgidir. Bu bilgi şu anda olmasa da ileride mutlaka bir yerde kullanacaktır. Ama ben bireysel olarak kendim için söyleyeyim. Ben şu anda o testi yaptırıp da ona göre önlem alıp veya önlem almamayı düşünmem. Ben şu anda aşıyı da inşallah şeyim olursa, yani sıra gelirse vurduracağım. Aşımı dolduktan sonra ben bu hastalık için önlemlere devam edeceğim. Ne olursa olsun.
Yani aşı yaptırsanız da yaptırmasanız da nasıl tedbir alıyorsak, nasıl önlem alıyorsak bu şekilde devam etmemiz gerekiyor.
Aynen, aynen, aynen. Kesinlikle. Yani bu testi de yaptırsak, aşıyı da olsak, ne yaparsak yapalım önlemlere devam edeceğiz.
Kesinlikle. Aşıyla ilgili de pek çok şey konuşuluyor. Onunla ilgili de birkaç sorum olacak. İtibariyle Türkiye'ye geldi. Bazıları aşıya gerek yok diyor. Bazısı ise böyle bir hastalığın hiç olmadığını, işte bize çip takılmak için yapılan bir yol olduğunu falan konuşuyor. Ben çok uzmanla röportaj yaptım. Hepsi aşının çok uzun bir sürede tedavi yöntemi olarak sunulabileceğini söylemişti. Bu kadar kısa sürede ortaya çıkan bir aşıya güvenebilir miyiz?
Şimdi tabii bu çok tartışılacak bir konu. Çünkü sizin de demin ifade ettiğiniz gibi bu yaklaşık bir 8-9 aylık bir deneme sürecinden geçip karşımıza gelecek bir aşı gibi duruyor. Ama diğer aşılara veya olması gereken şeye baktığımızda 18-24 ay bu faz 3'ün devam edip mevsimleri geçirip iyice bir metabolizmasını çok iyi anlamamız gerekiyordu aslında ama şu anda da pandemideyiz. O yüzden de evet bu bir risktir. Ama şu ana kadarki faz 3 çalışmaları gerek RNA teknolojisi veya gerek konvansiyonel yani etkisi azaltılmış virüs yöntemiyle yapılsın. Şu ana kadarki faz 3 verileri aslında çok büyük bir vakayı göstermediğini ben kendi eriştiğim makalelerde görebildim. O yüzden de evet Bir sıkıntı olma ihtimalim var mı? Var. Ama hasta olduğum zaman daha büyük bir sıkıntıyla karşılaşma ihtimalinden dolayı ben artıya baktım, eksiye baktım. Kendim kararımı olma yolunda verdim bu işin içinde biri olarak. Ve ben dediğim gibi aşının Gizem Hanım tipine, cinsine, metodolojisine bakmayacağım. Bana onay almış, Dünya Sağlık Örgütü olur vesaire, FDA olur, kim olay veriyorsa olay almış ve benim Sağlık Bakanlığımın kontrolünden geçip piyasaya sürülmüş aşıyı ben olacağım. Bu hastalık için olacağım.
Bundan sonraki sorum hangi aşıyı yaptıralım diye olacaktı ama o zaman sormuyorum. <laughs>
Yani şöyle, RNA teknolojisi yeni bir teknoloji ve onay almış bir aşı yok. 2008'li yıllarda başladı galiba ama o da aynı bunun gibi bir tabii edecek de zaten.
Hala çalışmalar devam ediyor değil mi?
Yani bu çalışmaların bitmiş diye bir söz konusu değil, devam da edecek. Ama şu andaki görülen biyolojik olarak mantıklı gidiyor. RNA aşısının bir güzelliği Gizem Hanım, daha ucuz ve her ortamda üretilebilme olasılığı daha yüksek bir aşı. Tek şey bu. Çünkü o virüsü almak, çoğaltmak meşakkatli bir iş ama burada siz virüsün sadece ufak bir bölümünü alıp çoğaltıyorsunuz. O yüzden de RNA aşıları daha pratik olma adına geliştirilen aşılar. Tam da bu pandemiye de denk geldim. Biraz know-how vardı insanların. Bu şeyde yürümeye karar verdiler. Ama tekrar ediyorum, bakın, herkes soruyor aşı olur mu? Herkes kendi kararını kendi verecek. Sen ne yaparsın derlerse bakın ben hep bunu her yerde söylüyorum. Ne kadar doğru da bilmiyorum ama ben grip aşısı olmadım. Aşıya karşı olduğumdan değil. Sebebi zaten hani ben meslek icabı öğrencilerle beraberim. Eşim öğrencilerle beraber. Bize her türlü virüs, bakteri gelir eve. Bunun için ben nasıl olsa bunu geçiriyordum. Çok da çok şükür büyük bir sorun yaşamadım. Ama şu andaki hastalık ciddi bir hastalık. Covid çok tehlikeli. O yüzden de ben koşa koşa gideceğim. Zatürre aşımı da oldum. Grip de gelse bu yıl olacağım. Ki olmayan ben. İlk ben olacağım. Aşıyı da vurduracağım.
Zaten en etkili aşının bile %60 oranında koruma gösterdiği biliniyor değil mi?
Yani değişir o rakamı. 60 olur, 50 olur, 90 olur. Şimdi veriler çok daha farklı ama ne olursa olsun koruma korumadır diye düşünüyorum. Bu Covid bizi biraz ezber bozdu. Bilgilerimizi güncellememize sebep oldu. Yani şöyle, biz birçok immünolojiyle ilgili artık bu böyledir dediğimiz şeye tekrar yeni hipotezler katmaya başladı. Mantık olarak nedir Gizem Hanım? Evet, biz bu aşıyı olduktan sonra aşı bizde güzel bir antikor seviyesi oluşturursa ve bizim hafıza hücrelerimize bu bilgi eklenebilirse artık biz kolay kolay Covid olmamamız gerekiyor.
Normal bilgiler bize bunu gösteriyor. Ama ikinci kez geçiren vakalar geliyor bize. Acaba gerçekten antikor seviyeleri ne düzeydeydi bilmiyoruz. Ama bunu test edebilmek için de gerekli süre yok. Faz 3'ü bitirdi birçok firma biliyorsunuz. İşte demin sorduğunuz soru oydu. O yüzden de bunu beraber bekleyeceğiz, göreceğiz. Tekrar belki mevsimsel mi olacak bu aşı? Belki senede 2 defa mı olacak? Dediğiniz gibi yapımız mı değişecek, şu mu olacak, bu mu olacak? Bunlar evet spekülatif yaklaşımlar. 10 yıl önce olsa olur mu canım öyle şey derdim ama 10 yılda çok şey değişti biyolojide. O yüzden de ama hep ben diyorum hani kar zarara bakılsın. Taraf uygun, yani ağır basıyorsa bireyler onu hür ifade şeyleriyle yaparlar istediklerini.
Biraz daha zamana ihtiyacımız var yani.
Yani evet, yani şöyle 11'inde evet bugün aslında gelecekti. Bir 14-15 gün bizim kurumlarımızda bir ön analizleri yapılacak. Yani herhalde yıl sonu gibi son günlerdeki gibi piyasaya verilirse 2 doz yapılacak. 2 doz arası geçecek süre ve antikor oluşturma süresi. Yani biz Ocak'ta aşılanırsak gene herhalde Şubat'ın ortasını filan beklenen antikor düzeyi gelecek diye tahmin ediyoruz.
O zaman 2021'de sağlıklı bir yıl geçireceğiz inşallah. <chuckles>
İnşallah eğer etkisi olumlu olursa bizler maalesef yaz ayını biraz kötü geçirdik maalesef diyorum. Çünkü yaz ayında biraz daha sistemi rahatlamamız lazımdı ama yapamadık onu. İnşallah aynı hatalar yapmayız da en azından dediğiniz gibi 2021'in şöyle yaz aylarını güzel, keyifli geçiririz.
Çok teşekkür ederiz bize verdiğiniz faydalı bilgiler için.
Ben teşekkür ederim her zaman.
Ağzınıza sağlık.
Sizler sağ olun.